Şu maçı, şu bizim birinci olduğumuz şu e, izleyelim bunu Rip yedinin. Biz bu yabancı ligi takip etmiyoruz. Hiç yayınlarda bakamıyoruz falan. Bayağı kaçıranlar var. Bir tane bir yayın platformunda oluyor maçlar. Editlenmiş, kısaltılmış, böyle sekiz dakika ayarlanmış yabancı spikerlerin anlatıp övdüğü bir maç. Bak.
Hangi scrim bu?
Yani işte bu yabancıların, Navi'lerin, Koli Power'ların falan.
Ne günkü?
<laughs> Onlar.
Oo, izlenir izlenir izlenir.
Hadi bakalım.
What the teams will do with that.
S iki G. İyi güzel göreceğiz.
Oh, the zone sitting over on towards
Abi baksana takımın dağılış şekline bakar mısın takımların?
up in towards bootcamp. Pretty standard stuff. Here we go. Oh, look at the rush going through from World of Wonder.
Ha bu World of Wonders'ı şey yaptığı hareket.
Arc Red now down to purple.
Sürüm atıyorlar, sürüm atıyorlar burada.
Oh, finds the knock, but the rush is on.
Değil mi? Bu o maç.
But up comes the rush. It's going to be a one v two.
Bu o maç, bu o maç. Bak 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 iyi izle.
Oh, peeks in the window, and with that, the shots come through as Enjoy
<laughs> Bak bak. Son H P'ye bak. <laughs>
<laughs> Niye?
finds the hit. Just look at Sun
Şey çünkü bunlar eskiden de karşılaşıyorlardı. Son H P'nin bayağı böyle tecrübeleri falan var.
Aa.
Bayağı eski kankalar bunlar.
H P. So happy. Advances forward. With that, we jump over to the Eastern Stars Kapahala and team now.
Her takım bizi temsil ediyor arkadaşlar. Bu hafta sonunun ben programını söyleyeyim.
Right here on the bridge alongside
on birinde, on ikisinde, on üçünde ve on dördünde maçlar olacak. Ekip olarak düzgün bir şekilde yayın stratejisine giriyoruz. Ee, maçları bizim ekiple beraber canlı canlı izleyebileceksiniz. Tamam mı?
Aha bizim adam.
Kim o? Aa, Octavian! Octavian!
Bizim adam.
Dur bakayım Navi'ye Navi'ye kaybediyor, kazanıyor mı göreceğim burayı.
<laughs>
Ee, şöyle söyleyeyim size, e, izleyebileceksiniz. İşte Sasuke, Naruto, Alinalar e, bir ekip izleyecek. Ben işte Emir, Şafak, Burak bir ekip izleyeceğiz. Yeisler, Yeis de ben de izler büyük ihtimalle. Yeisler ayrı bir ekip izleyecek. Bula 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 bula. Böyle böyle dörtlü dörtlü bizim sunacağımız tarzda maçları izleyebileceksiniz. Nimo üzerinden bizim yayıncılardan. Merak etmeyin. Gidip başka chatlerde kanser olmanıza gerek gerek sıkılmanıza gerek yok. Chatlerde çok rahat bir şekilde takip edebileceksiniz. Ben ayarlayabilirsem, ayarlayabilirsem söz vermeyeyim ama ayarlayabilirsem güzel bir çekilişler, çekilişler ayarlamaya çalışacağım bu yayınlara. Anladın mı? Her yayında tak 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 çekilişler olacak. Daha doğrusu şu an götümden uydurdum. İnşallah bunu Burak Bey e, halleder diye düşünüyorum.
Halledecek, halledecek. Onu da halledecek.
Öyle olacak yani. Bilgi dahilinizde olsun. Teşekkürler.
Navi. You see Miku and Kitsune holding strong.
Octavian fight kaybettiyse çok taşak geçer.
The two remaining hopefuls. Down goes Miku. Kitsune now getting put on the back foot.
Bakar mısın ya? Baba bak.
We get, I don't think we're going to have any opportunity for
F P P'ye geçti.
Bak bak bak.
those sneaky steals to come through.
Oy!
No, with that.
Octavian.
Towards the Eastern Stars, but the zone is about to pop up and moves down to Quarry and in favor of footballers.
Navi yenildiler. Bakar mısın abi fightlara ne kadar hızlı?
twelve eighteen now sends the nades over on towards Daddy. The pressure is on Reznov.
Buradan da biz Türkiye Ligi'nde oynarken e, ki rejilere ders niteliğinde olsun, izlesinler bunu. Bak nasıl bütün fightları gösteriyor, öğrensinler. Teşekkürler.
Elisio and Wolf having to defend, but
Fight'tan fight'a geçtik bu arada hepsinde.
Ay bu editlenmiş, kısaltılmış halde bütün fightları görüyorsun.
oh, Elisio with the laser accuracy sends it out. The molly comes flying in.
Tamam da yani evet.
Bizim editör
Demek ki çekmişler hepsini.
He manages to duck away, and with that sends the spray On towards Zagonovo.
gereksiz şeyleri kesmiş.
One player up against three. Is Klein gonna be able to clutch it out?
Bizimki alanın ortasını almış.
Occupation of the compound on the side here.
Lakavi atlamalarına rağmen iyi.
S two G up on the hill.
S iki G.
Ooh, Exquisite Decode now coming under fire there as
Abi bizimkiler yukarıda.
Oğlum çok gururlanacağız lan bu hafta sonu S iki G, S iki G. İnşallah.
well. But here we are.
Güzel geçsinler de.
Kelsey and the rest of S two G trying to spread themselves out, trying to cover as much ground as they can, while at the same time not putting themselves in too much of a compromising position just yet.
İnşallah. Arkadaşlar çok çok doğa lazım olacak bize.
But here we are. Game Lord, a very... This, of course, now allows for the players here from Exquisite Decode. S two G's position could actually come in handy for them, as they've already been spread out.
Kase bombayla split'i çok güzel atmışlar bizimkiler bu arada.
They can now just simply retreat utilizing this high ground.
Daha split'ini çok güzel atmışlar.
And with that, just take several swings at the opposing teams as they push into the zone. Eastern Stars, of course, over in towards the quarry itself.
Oğlum şimdiden heyecanlanmaya başladım.
Mad Bulls holding on towards that eastern side of the zone. But Daddy gets spotted out in the open as Rip seven now steps up, finds the hit on towards Will.
Çok iyi.
It is now up to Elisio and Daddy.
Rip seven.
Keep it together for Exquisite Decode.
One knock one kill. Aldım onu da.
So
Rip'in Rip'in harbiden uzaktan vuruşları arada bir böyle şey diyorsunuz. Arada bir hikayelerinde atıyor böyle. Öyle bir vuruşlar atıyor ki diyorsun ki amk hilesi, e, config diyorsun. Bak harbi o kadar sakince beş yüz metredeki adam vuruyor. O sprey nasıl gidiyor ben anlamadım.
Kelsey picks up the confirm. Klein still alive, still holding on in the building. The blue zone, of course, now starting to rush
Surreal elendikten sonra Paradise'da e, Games Lord ile main fight attık, adamları dövüp Paradise'e geçiyor. Evet, bu bizim bir planımızın parçasıydı. Ha, biz onu deniyorduk daha doğrusu. Koç da diyordu biz Paradise almak istiyoruz diyordu. Paradise'deki looting de çok iyi. Haritanın kontrolü açısından çok iyi. Bootcamp'ten sonra ikinci yer biliyorsunuz zaten Paradise. E, oradaki bu scrimlerde bu adamları dövmemiz o adamları oradan kovmamıza e, sebep oldu. Yani istediğimiz şey buydu. Ha biz de dayak yeseydik biz geçecektik Lakavi'ye. Çünkü Lakavi'de şey şansın oluyor. E, Burak, e, haritanın en sağındasın. Anladın mı? E, en sola çekersin, sikti sene geçip bak. üç tane circle'dan oluşuyor değil mi Sanhok? Yanlışsam düzeltin beni. üç tane parçadan oluşuyor Sanhok haritası Burak. Bir üst sol, bir Ruins'in olduğu yer, üst solda yok.
Hı hı.
Hatin sağ üst. Evet, Hatin tarafı. Sol üst neydi lan? Sol alt Ruins tarafı.
Kanka hiç hakim değilim ya.
Sol üst tarafı neydi? Bak unuttum. Tatmak yeri. Sol üst mü Hatin? Sağ üst değil mi oğlum Hatin? Bak aynen Hatin sol üstmüş. Hatin parçası var. Burada bu parça var. Bir de bu parça var. Büyük bir parça. Genellikle alan circle kapanması yani şans olarak baktığında yüzde elli şans da buraya atıyor. yüzde yirmi beş bura, yüzde yirmi beş bura. Sen yüzde elliden yüzde yirmi beşi alıyorsun Lakavi'ye atladığında. Lakavi'nin şu pozisyonu mouse'la gösterdiğim yerleri bayağı mantıklı. Ama
Going back.
Ne oluyor lan?
Ne oldu be? O nasıl bir giriş anasını satayım?
Ulan ne yapıyorsunuz?
Ne oldu şey yanlışlıkla başlattın zannettin değil mi kardeşim? Amerikalı spikerin heyecanlı ses tonunu verdim.
Hayır ben Octavian falan girdi zannettim.
Ya işte kardeşim biz de böyle. Şey indirip yapsana dediklerimi.
Jump over to the Eastern Stars Kapahala team now.
Yaptıysa
Right here on the bridge alongside Nani.
Discord'dan.
Lan biz burayı izledik lan, dur.
Good as Rip still holding on in the yeah, the point scores the code.
Ha. Bir dakika. Aynen şuradaydık.
S two G is going to back.
S two G going back.
bu şu anki maç mı canlı yayın mı?
Aha canlı.
Rabbim ne attım bilmiyorum ama kesene
O zaman dur diğerini keseyim de amına koyayım.
Holding on in the building.
bereket abim.
The blue zone, of course, now starting to rush forward, so the teams now have no other option.
Kesene bereket. Ne abi o adı okunmuyor. Blue Goddess.
They need to make a decision.
Blue Goddess için beraber teşekkürler.
They need to make a play.
Bir kalplerinizi alabilirim.
Bak bak.
Thank you.
They need to get into the zone with that
Oy!
Oğlum oynuyor, oynuyor, oynuyor.
Nanny as Rip seven is just leveraging that position even more so.
Çocuklar oynuyor. Köpek gibi oynuyorlar.
Aa,
Up comes
Vallahi Ello, Ello Dog
abi.
Reznov and
Modon ya.
S two G az gösteriyorlar abi ya.
Elisio looking to push into the zone.
E, Türkiye Ligi az gösteriyor kardeşim.
Bir dakika.
Reznov, of course, now leading the push, heading up on it towards potential high ground here.
<laughs>
First stopping over towards the rocks.
Türkler S iki G'yi sevmiyorum yoksa.
S two G looking so, so strong on the high ground.
Adamın İngilizcesi niye bu kadar anlaşılabilir lan Burak?
Footballers occupying the compounds.
Ona göre seçerler bu onları ama. Daha yavaş yavaş tane tane konuşanları seçerler ki.
Çok ay Rip nereye kaçan dedi.
Hmm. Yeah, Reznov couldn't even move there, as that was just so
Rip nereye kaçan dedi.
Oha! Çok iyi.
beautifully executed by Elvis, though. Footballers playing in that position. But with that, the zone now shifts to the north.
Footballers.
S two G finding themselves pretty much.
Ne maç?
Rip vurmadı mı oğlum? Nasıl Rip vurmadı kardeşim? Kör müsün ya? Aa.
Oy, Barış'ı izleyicisini götürüyor.
Galiba harbiden Rip vurmadı lan.
Nasıl lan?
Oğlum Rip. Lan kimse vurmamış adamı. Yo.
Ne? Vurdu ya işte.
Reznov. Dur dur. Yok
Aha.
Hmm.
yok Rip değil, Rip değil.
Yeah, Reznov
Aha.
Başkası vuruyor.
couldn't even
Ha, Elvis vuruyormuş. Tamam Elvis vurmasa da biz vuruyoruz.
Ha.
Yani ne olarak yani ben anlamadım bunu.
move there, as that was just so beautifully executed
O da gene o zaman Rip'in vuruşunu göstermediler.
Glo
Burada da göstermediler.
<laughs> Global sohbette söyleyişlerinde British aksanı kullanır.
<laughs>
O yüzden daha güzel gidiyor kulağa. Ben British aksanına sahibim biliyorsun.
Aynen.
İstersen spiker olabilirim. You know, you know man. You know when I was in London. You know, you know me.
Ama
You know man.
by
You know.
You know, you know.
Elvis, though.
oh yeah.
Footballers playing in that position.
By the way.
But with that, the zone now shifts
Abi benim Octavia'yla benim Octavia'yla konuşmamdan dolayı bayağı kişinin İngilizcesi gelişti.
Ya Şafak'a soracağım. Diğer, diğer neydi?
Benim bile İngilizcem gelişti. Harbiden söylüyorum size. Bak herkesin işine geldi.
to the north. S two G finding themselves pretty much in the zone once again.
S two G pretty much.
The Mad Bulls just riding the wave all the way through towards the north.
Oh yeah.
Chike first, and uh, the Eastern Stars also will have to make that journey in towards
Kalsi arabayı almış. Kals.
towards the north. Chike
Kalsi arabayı... Ha Sylas yapmıştır büyük ihtimalle.
first, and uh, the Eastern Stars also will have to make that journey in towards zone once again.
Kalsi arabayı...
Çantayı nereden gönderiyoruz onu?
Footballers now trying to go at it. Let's see if they can get a play in towards S two G. But S two G, they've set up a bit of a gatekeep on the edge of zone.
Uzak gitti.
Footballers will have to push through them. There's no other way really into zone, unless, of course, they go alongside that cliff that we've got running just into the edge of zone. But it's gonna be a very risky play, whichever they take.
Aa, çocuk arabaya binmeye gidiyordu yani.
Eastern Stars also now having limited options as they progress further and further towards the zone.
Kardeşim.
Mad Bulls up ahead. They've been spotted.
Aha.
The shots come through.
Aa, arkadaş gitti lan arabayla. Ha, öldü Octavian galiba.
Quite the favorable spot here for them.
Arkadan pek nefesi ben açmadım.
But we see those confirms come in.
Yayın telif yiyecek ama.
Octavia Yaşar mı gitti mi?
Ne oldu lan?
Ha Yaşar.
Fer abi gene bir şey mi attı?
Pretty sure the Mad Bulls are gonna be looking in all directions to make <laughs> sure that there's no other player coming in from the blue zone that could potentially sneak up and steal the chicken from their hands once again.
Rip'e bak. Kill çekmek için neler yapıyor.
Elvis.
Aha.
Meanwhile, Rip seven finds the angle on towards Elvis,
Ha gitti.
Aha.
but is also still
Rip de bir
O vurması yeterli.
contending against this, contesting
ölecekmiş gibi böyle
Yok yok.
rather against the blue zone.
kill buradan ama.
Kanka bu e-sporcular çok iyi ayarlıyor bu timingi. Harbiden çok çok iyi ayarlıyor.
As they move further, further forward, Klein adopting that heal strat for
Ya kapanırken kaç vurduklarını falan çok iyi hesaplıyorlar ya.
Şu an kaçıncılar abi?
twelve eighteen. Octavian down below.
Ne?
Kaçıncılar?
Biz şu an ligde dördüncüyüz.
Eastern Stars just barely making it
Aha
Üçüncü ama
up in
vur onu.
scrimler bunlar.
Aha vurdu vurdu.
towards the zone, but it's not gonna be enough.
Oy. Hadi aldı aldı süper.
As they start to fall, the sprays come through. Lights gets picked up, gets
Aa!
Kili çaldırdı.
confirmed as well. And with that,
Kili, kili
Çaldılar kill'i.
oh,
çaldırınca yok lan.
Hadi be.
so many hits for the
Kase aldı. Kase aldı.
Kalse mi?
footballers.
Kase aldı.
Loverson holding on. Up comes S two G.
Aha Kalse gidiyor.
Kelsey jumping down.
<laughs> Kasa gidiyor.
Ya Kalse sal çocuğu ya.
Timber now also descending.
İki dakika daha yaşasın.
Up they come, get the first confirm.
Güzel aldılar abi.
Oh,
Bak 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 bak
Çok
Loverson looking to
bak.
tatlı tatlı.
make a play, but it's not gonna be enough as S two G step up and claim the prize. Now we are down to our final five teams.
S iki G.
Unicorns of Love sitting on one, twelve eighteen sitting on one.
Oğlum o dış, alanın dışındaki çocuk kim ya? Sabahtan beri orada.
And of course, we got the Eastern Stars also on their last hopeful.
Kit mi basıyor oğlum o?
Mad Bulls and S two
Ay
Aa.
G are gonna be fighting for
yabancı. Abi bu hangi lig lan?
Oğlum adam kit basarak üçüncü
control of the zone.
Ne?
olacak takımı.
Ne bu? Bu hangi ne?
Hangi lig bu?
İşte bu Avrupa scrimleri.
Aşağı. Ha değil mi?
Avrupa scrimleri bu.
Yabancı sunucu çünkü.
Aynen aynen. Arkadaşlar ay geldi o güzel gün. Neyse devam edelim şimdi buna da.
S two G sitting on a full squad and ten kills. Wow. Here we go. Monkey, Agori, and Ying Yang looking pretty strong in their position. Quite a bit of hard cover to utilize. But is it gonna be enough as S two G gets ready to push further forward? Loverson gets picked up.
S G C'nin bir anda on kilo ulaşması. Kalseyle Rip nasıl düşürmüş o bir bomba?
Oh, a devastating grenade coming in from Ying Yang though, as Kelsey
Oy. Oy amına koyayım abi lan.
Aa, Molotof'la da Sylas
and Rip seven gets
Aa.
yaktı.
taken right on down. Tyler P U now trying to get the raise on in.
İki bombacı karşı karşıya.
Oh, down Goes Agori. Ying Yang is down as well.
O bombalara Monkey yaşamaz bu arada.
Monkey sends up another nade, finds a bit of damage,
Ay Rip düştü.
Ay.
gets the knock onto Rip seven once again. Beautiful distraction to try and get that res in towards Yin Yang.
Her türlü bize bu arada bu fight. Bizim yani.
Tinder, a Timber rather, is going to be <laughs> moving up to Kelsey in the
Aynen aldık aldık bunu abi.
Aynen aynen.
meanwhile to try and get that res going through.
Aynen.
Is he going to swipe left, swipe right? We don't know, but we'll find out soon.
Monkey'e bak.
Up comes Simba,
Canlı mı lan bu? Anlamadım.
Hayır hayır.
Aha Sylas pushluyor.
making a push forward. Silas
He.
Sylas delirdi gene.
P also pushing up on towards Monkey. Yin Yang has been raised up.
Sağ solla pushluyor
The shots come
Sylas aldı
Sylas.
through.
mı?
The action goes down.
Ay <laughs>
Aldın galiba.
Monkey gets
Bir bomba
oha
taken down
Oo!
kaseden.
with that. The Mad Wolves get sent on away
Ay çok temiz, çok temiz.
Ama bence bu olayın kalkması lazım artık ya.
back into the lobby.
Şu kit basma.
Kanka kalkması lazım da Sanhok maçı.
Kanka. Savaş oyunu bu, anladın mı? Hani yani adam, ben sana bir söyleyeyim bak. Bu videoyu kaç dakikadır izliyoruz. Şerefsizim en başından beri orada o çocuk. Ben bug var falan zannettim haritada hatta.
<laughs> Şeref, şerefsizim diyor.
Bu çocuk en başından beri o çocuk burada.
Kanka. Ama Sanhok'un mantığı bu. Yani Sanhok'taki bu coin flip bir oyun. Anladın?
Adam orada sabahtan beri uğraşıyor bak Monkey takımı. Bu adam oğlum iki tane takım kalmış geriye bir de galiba.
Bir de şeyi sorayım. Bunu scrim'de yapmanın bir anlamı var mı?
Hayır, deniyorlar işte. Taktikleri deniyorlar. Kendilerini hazırlıyorlar.
Aynen yani. Bak adam mesela bak Monkey mesela girdi alana, ne oldu?
Scrim mantığı bu.
Kaybettiler gene. Bak eleman burada kendi bin iki yüz on sekiz takımını öne geçirdi. Üçüncü olacak muhtemelen ya da kim?
Yani strateji yapıyorlar. Takımlar kendileri deniyorlar burada. Anladın mı? Ya bizim genellikle maçlardan önce yapmadığımız <laughs> olayı yapıyorlar genellikle. Bizim yayıncılar olarak.
Yani.
Yani bu turnuva var deyip gidiyoruz.
<chuckles>
Analizleme yapıyorlar, anladın? Ya biz buraya gitsek şuradaki evlerden nasıl kit toplarız, nasıl olur, bu takım buraya oynuyor mu, bu takım buraya kapalıyor mu? Atıyorum biz kit taktiğine döndük, buradan bir şey koparır mıyız, ne kadar koparırız? Bunları deniyorlar anladın mı? Adamın daha beş kiti var ha. beş kiti var adamın daha.
Aa,
Yani kesinlikle bu adam ikinci yani, anladın mı?
Aynen.
Kesinlikle. Diğer adamın kaç? Bunu göreceğim.
Now it is up to Klein for twelve eighteen, and our last
Diğeri de üst taraftaydı en son.
Şu an
Aha öldü.
remaining hope for is
yap şu an
Öldü eleman.
still to find out who now succumbs to the zone, but up comes Klein, looking to push towards the zone.
yapmaya çalıştığı şey şu. Şu an işte şey, bir tane nak alıp kilini çekebilirim mantığıyla
tamam. Ha.
Will we see another steal come through?
bakıyor. Bak mesela K S, K S'yi
Ne oluyor lan? Aa!
Or will Style, or Klein rather, just finish with style
patlattı. Al işte.
<laughs>
as he pushes his way back in towards that zone, trying to unheal the blue.
Oğlum. Ya gerçi öyle bir şey olamaz da.
Aa, bir kill alır bu arada.
Gonna
Aa bak bak Rip'i
Alabilir kanka.
be one v three.
çekebilir aslında hemen.
Aynen.
Could potentially still clutch it out.
Çok çok can yani alamadı.
Aha aha.
Oh, doesn't get the hit though, but oh, misses the opportunity,
Playzone.
Aynen.
and Blue Zone swoops in,
Güzel.
Barış abi Kıbrıs'ta Atatürk için saygı duruşta bulunuyorlar.
giving
Öncelikle on Kasım arkadaşlar bugün. Bugünün bir anlam ve önemini her zaman aklınızda tutun. Her zaman bilin. Bugün çok önemli bir gün. Ben zaten demeyecek onun hikayesini atıyordum da. Evet arkadaşlar. Bayağı biz ilkokuldan belli bu olay oluyor. Anaokuldan belli bu olay oluyor.
Hı.
Olmaya da devam ediyor. Her zaman devam eder yani burada. Tabii ki olacak daha doğrusu. Türk olduğunun her yeri, Türklerin çoğunluk olduğu her yerde bu olay olacak arkadaşlar. Olması da gerekiyor. Öncelikle. Yani bu günün anlam ve önemini unutmayın. Saygıyla ve özlemle. Tabii ki saygıyla ve özlemle.